Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim her gün elli defa İhlas suresini okursa kıyamet gününde kabrinden şöyle çağrılır. Kalk ey Allah'ı öven kişi, cennete gir. Peygamberimiz şöyle buyurmuşlardır. Herhangi bir akşam İhlas suresini okuyan o gece Kur'an'ın üçte birini okumuş olur. Başka bir hadiste Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın üçte birini bir gecede okumak size güç gelir mi diye sordu. Ashab-ı kiram buna hangimiz güc- gücü yetebilir ya Resulullah dediler. Resulullah Efendimiz İhlas suresi Kur'an'ın üçte birine denktir buyurdu. Ashab-ı ikramdan Muaviye bin Muaviye el-Müzeni Medine'de vefat etmişti. O sırada Tebük'te bulunan Resulullah Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam haber verdi ve cenaze namazını kılmayı isteyip istemediğini sordu. Resulullah Efendimiz evet cevabı üzerine Mü- Müzeni Müzeni'nin cenazesi Resulullah'ın önüne getirildi. Resulullah Efendimiz arkasında her biri yetmiş bin melekten teşekkül eden iki safla birlikte cenaze namazını kıldı. Sonra Resulullah Efendimiz merhumun bu mazhariyete nasıl ulaştığını sordu. Cebrail aleyhisselam İhlas suresini sevmesi, otururken, yanları üzerine yatarken, yürürken, dururken her halükarda onu okuması sayesinde cevabını verdi. İhlas suresini sabah namazının ardından on bir defa okuyan kişiye günah bulaşmaz. İhlas suresini yüz defa okuyanın günahları bağışlanır. Namazların ardından yüz defa okuyan cehennem azabından kurtulur. İhlas suresini çok okumayı adet edinen kişiye Allah okuduğu günden kıyamet, kıyamete kadar kendi dostları için hazırladığı bütün hayırları, dünya ve ahiret iyiliklerini verir. Kabir azabından kurtulur. Korku nedir bilmez. Allah ona rahmet nazarı ile bakar. Allah okuyana bir kere mağfiret etti mi bir daha ona azap etmez. Rahmet her yandan onu kuşatır. Allah onu kendi himayesine alır. Cennet ile ikramda bulunur. İhlas suresini okuyan için surenin her harfine karşılık cennette bir hurma ağacı dikilir. Okuyana bin melek vekil kılınır. O melekler onun için saraylar yaparlar. Sarayların çevresine meyve ağaçları ve kokulu bitkiler dikerler. İhlas suresini okuyan için cennetlik olduğuna yetmiş bin melek şehadette bulunur. Okuyana yetmiş bin melek sevabı yazılır. Allah katında kurtuluş yolu bulan Kulluk görevini yerine getiren, oruç tutan zatlardan yazılır. Melekler o kulu süsleyip cennete götürürler. Cennete girince melekler onun derecelerine bakıp onun için hazırlanmış sarayları görünce hayrete düşerler. İhlas suresini günde yirmi defa okuyana yetmiş bin şehit sevabı verilir. Kendisi, malı, mülkü, çocukları mübarek kılınır. otuz defa okuyan Resulullah Efendimiz'e komşu olur. elli defa okuyanın elli yıllık günahı bağışlanır. yüz defa okuyana yüz yıllık ibadet sevabı yazılır. iki yüz defa okuyan yüz köle azat etmiş gibi olur. dört yüz defa okuyana dört yüz şehit sevabı verilir. beş yüz defa okuyan kişinin hem kendisi hem de ailesi Allah, Allah mağfiretine eriştirir. Bin defa okuyan kişi Allah'a olan borcunu ödemiş ve cehennemden azat edilmiş olur. Sabah namazından sonra kalkmadan yüz defa İhlas Suresi okuyanın günahları bağışlanır. Bin defa okuyan kişi cennet ile müjdelenir. Okumaya devam eden kişiye tevhid sancağı verilir. Duaları makbul olur. Gece ve gündüz on defa okuyan Allah'ın rızasına hak kazanır. Peygamberlerle bulunur. Şeytandan da korunmuş olur. Eve geldiğinde kişi Fatiha ile üç İhlas okursa evde bereket ve hayır artar. Fakirlik ortadan kalkar. Komşularına da hayır ve bereketten verir. İhlas suresini günde bin defa okuyana yetmiş kişiye şefaat etme imkanı verilir. Pazar günü güneş doğarken on İhlas okuyup isteğini Allah'a dua ederek dile, dile getirenin duası kabul olur. İhlas ve Kafirun surelerini çok okuyan küfürden kurtulur, imanlı olur, cehennemden kurtulma beratına erişir, Allah'a yakınlaşır. İhlas suresi ile Fatiha suresini çok okuyandan Allah fakirliği giderir, evin bereketi ve hayrı çoğalır. Kim Kul huvallahu ehad suresini on defa okursa Allah onun için cennette bir ev yaptırır buyurdu Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.